Herkese merhaba, ben Ruhi Çenet. Leonardo da Vinci birçok yeteneğe sahipti. Mucit, mimar, bilim adamı, heykeltıraş ve sanatçı. Ama bin dört yüz doksanda çizdiği en ünlü eseri Son Akşam Yemeği'nde, yani Hristiyan inanışına göre İsa'nın çarmıha gerilmeden önceki akşam havarileriyle yediği son yemek resminde yüzyıllarca kimsenin fark etmediği bir detaya işlediği bir yeteneği daha vardı: müzik yeteneği. İtalyan müzisyen Giovanni Maria Palla'nın iki bin üç yılındaki keşfi üzerine nota yazımında kullanılan porteleri, yani beş çizgiyi resim üzerine çizip resim boyunca görülen havarilerin ellerini ve ekmeklerini notalarla eşlerseniz beş yüz yıldır sır olarak saklanan bir melodiyi gün yüzüne çıkarmış olursunuz. İlk bakışta notalar bir anlam ifade etmese de Leonardo da Vinci'nin müziği sağdan sola doğru yazdığı hatırlanınca notalar ters çevrilmiş ve bu kırk sekiz saniyelik müzik ortaya çıkmış.